Hayatımızın büyük bir kısmını yollarda geçiriyoruz. Hatırı sayılır bu zamanlarında çoğu ya birine ya da bir şeylere öfkelenerek geçiyor. Bunu önlemek için bazı firmalar yeni yeni çözümler üretmişler. Merak mı ettiniz? Hadi başlayalım. Makribur plastik yollar. Bu yeni dökülmüş asfalt yolun aslında plastik atık malzemelerini de içerdiğini biliyor muydunuz? İngiliz şirket Macrebur tarafından üretilen asfalt katkı maddesi M R altı plastiğinden bahsediyoruz. İngiliz meclis üyesi ve inşaat mühendisi Toby McCartney tarafından geliştirilen M R altı sayesinde asfalt yolların yüzeyi artık çok daha sağlam yapıya sahip oluyor. Ayrıca çok daha dayanıklı ve üretimi daha hesaplı. Hindistan'da plastik geri dönüşüm endüstrisiyle alakalı çalışmalar yaparken McCartney işçilerin yoldaki çukurları onarmak için eritilmiş plastik atıklarını kullandıklarını gözlemledi. Zaten evinin dışında bulunan yoldaki çukurlara siniri bozulan McCartney ve iki meslektaşı daha plastik atıklarla zift adlı maddenin karışımı üzerine çalışmalar yaptılar ve ortaya tahmin edebileceğiniz üzere M R altı çıktı. Bu karışım normal asfalta kıyasla çok ama çok daha güçlü yapıdaydı. Ekip buldukları karışımdan o kadar emindi ki birlikte iki bin on altı yılında düzenlenen Richard Branson'ın Virgin Woom yarışmasına katıldılar. Ve bilin bakalım ne oldu? Kazandılar. Zaferin verdiği mutlulukla havaya uçmuşlardı. M R altı ise artık İngiltere'nin dört bir yanında yol yapımında kullanılıyor. Yoldaki çukurların onarımının yıllık maliyeti epey bir fazla olduğundan belki artık daha fazla otorite M R altı kullanmaya başlar. Çukurların lastik ve süspansiyonlarımıza verdiği inanılmaz hasarı göz önünde bulundurursak bu hepimiz için büyük bir devrim olur, öyle değil mi ama? Top Intelligent. Karşınızda Meksikalı bir şirket tarafından üretimi yapılan bir diğer şekliyle akıllı tümsek olarak da bilinen Top Intelligent. Bu akıllı hız kesme tümseyi okul bölgelerinde yaya geçişlerindeki güvenliği sağlamak ve daha da önemlisi gösterilen hız limitlerine uymayan sürücüleri yavaşlatmak adına tasarlandı. Akıllı tümseyin en birincil fonksiyonu yaklaşmakta olan araçların hızının hız limitinin altında mı yoksa üstünde mi olduğunu tespit etmek. Eğer aracın hızı limitin üzerinde değilse akıllı tümsek araç gelmeden hemen önce aşağıya doğru çekilecektir ama eğer karşımızda limitleri zorlayan amansız bir sürücü varsa o zaman akıllı tümsek olduğu pozisyonda, yani yukarıda kalmaya devam edecektir. Bu şekilde sürücülere yavaşlamaları gerektiğini hatırlatmak amaçlanıyor. Belki böyle böyle kurallara uymaya başlarlar. Yine firmaya ait özel bir ışıklı trafik sinyali karşıdaki sürücüye tümseyin açılıp açılmayacağı hakkında bilgi veriyor. Bunun yanı sıra akıllı tümseklerin yayaların geçiş yaptığı zamanlarda sürekli olarak yukarı pozisyonda kalmak gibi bir özellikleri de var. Bu kadar düşünülmek ne harika. Bunun yanında sürücülerin yollarına devam etmeden önce durup etrafı kontrol etmeleri gereken noktalarda ise tümsekler maksimum yüksekliğe çıkarak durdurucu bir etki yaratıyorlar. Aynı zamanda bir de herkesin tahmin edebileceği belli başlı senaryolara karşı eklenmiş temel özelliklere de sahip. Böylece güvenlik maksimum seviyeye çıkarılmış olur.
Roller System. Güney Kore menşeili yenilikçi bir yol bariyer sistemi olan Roller System'la yolumuza devam edelim. Bu icatla trafik kazalarında sayısız canın kurtarılacağı kesin. Yol kenarındaki korkuluklar dünyanın her bir yanında oldukça bilinen bir koruma sistemi olsa da biliyorsunuz ki hem çok güçsüzler hem de koruma etkileri yok denecek kadar az. Durum buyken kaza sırasında araçlar doğal olarak ya korkulukları kırarak ya da üzerinden fırlayarak geçip gidecektir. Korkunç bir manzara, öyle değil mi? Özel bir alüminyum yapı içine monte edilen plastik döner varillerden meydana gelen eti bariyer sistemi normal korkulukların yapamadığını yaparak yoldaki araçların ölümcül kazalardan kurtularak yolda kalmasına yardımcı olur. Eti bariyer sistemi aracın hareketiyle ortaya çıkan kinetik enerjiyi dönme enerjisine çevirerek çalışır. Kazanın akabinde variller çarpışması sonrası bariyer boyunca ilerleyen aracın gittiği yöne paralel bir şekilde dönmeye başlar. Sonrasında araç dönen variller sayesinde yön değiştirerek güvenli yöne doğru ilerlemeye başlar. Yani yolun içinde kalır. Bariyer testlerinde ortaya çıkan sonuca göre eti bariyer sistemi diğer bariyerlere göre çarpma darbesini çok daha fazla absorbe ediyordu. Hem araç hem de bariyerlerin gördüğü zarar minimuma indirilmiş oldu. Bu sistemle yuvarlanma, asfaltta sürtünme, ev yoldan çıkma gibi olaylar büyük ölçüde azalmış durumda. Kore'de çoktan test edilmiş olan bu bariyer sistemi söylenenlere göre yakın zamanda Avrupa ve Amerika'da da kullanılmaya başlanacak. Güneş enerjisiyle çalışan yollar. Bir gün belki de bütün asfalt otoparklarımız, garajlarımız, yürüyüş yollarımız, asfalt yollarımız, bisiklet yollarımız ve hatta otobanlarımız güneş panellerinden yapılmış olacak. Sandpoint Idaho şirketlerinin tasarımı olan bu güneş panelli yollar yol teknolojilerinde adeta çığır açacak bir yenilik. Kabul edilebilir yük etkilerini ve çekiç gereksinimlerini karşılamak için tasarlanan bu çarpıcı teknolojinin yapımında temperli camla kaplanmış asfalt yolların yerine altıgen güneş panelleri kullanılıyor. Hem de görünüşleri de çok tatlı. Her panel kırk sekiz watt elektrik üreten fotovoltaik hücrelere sahiptir. Bu hücreler sensörler, elektronik bileşenler ve kablosuz iletişim ekipmanları gibi panellerin diğer bileşenlerine güç sağlamak için kullanılır. Aynı zamanda yol işaretlerini, park çizgilerini, handikap bölgelerini ve daha fazlasını aydınlatmak amacıyla çeşitli renkte ve sayısız gömülü ledler bulunur. Paneller kendi işlevlerine güç sağlamanın yanı sıra üzerinden geçen elektrikli araçlara güç de sağlayabiliyor. Ek olarak gömülü haldeki kablosuz iletişim ekipmanları otomatik sürüş için araçlara seyir bilgisi de yollayabilmektedir. Vay canına, resmen aşmış bu adamlar. Son dönemlerde bu sistem bir prototip olarak şirketin bulunduğu bölgede kuruldu. Bu harika fikir, güneş yollarının gerçekten mümkün olup olmadığı konusunda çalışma yapan birçok araştırmacıya umut oldu. Her birinin endişesi giderilmiş oldu. Bakalım her şey zamanla belli olacak mı?
Vivaden. İşte karşınızda Vivaden katlanır mobil hız tümseği. Hız tespit edici cihazların daha hızlı konuşlandırılması için tasarlanan bu sistem oldukça yenilikçi özelliklere sahip. Genelde asfalt yolların bir parçası olan standart hız tümseklerine benzemeyen Vivaden hız tümsekleri tamamen taşınabilir özellikte ve gerektiğinde farklı yollara yerleştirilebiliyor. Vivaden hız tümsekleri yaklaşan araçların hızını tespit eden özel dış sensörleri sayesinde araç daha yaklaşmadan yüksekliğini ayarlayabiliyor. Araç geçtikten sonra da otomatik olarak aynı düzeye dönüyor. Vivaden platformu yüzeyinin altına monte edilmiş olan yükseltme mekanizması ile beraber özel bir fayans malzeme ile kaplanmıştır. Mekanizmanın nasıl işlendiğine gelirsek, mekanizma yol üzerinde yer alan bir elektrik bölmesindeki bir dizi aktüatör tarafından kontrol edilir. Konumunda yapılması gereken değişiklik miktarına bağlı olarak tümsekler yedi ila on santimetre kadar yükselebilir ya da tam tersi dümdüz bırakılabilir. Aynı zamanda yaya trafiğini düzenlemek amacıyla da yükseklik ayarlanmak üzere kullanım sağlanabilir. Artan trafiğe çözüm olarak sunulan taşınabilir ve akıllı hız tümseği Vivaden, düzeni sağlamak adına uygulanabilecek olan en harika yöntem olabilir. Eroa Darlanda. Sıradaki buluşumuz yola elektrik vererek elektrikli araçlara güç sağlamak ve şarj etmek için tasarlanmış Eroa Darlanda. Orijinal olarak İsveçli bir firma olan Elways tarafından tasarlanan bu ürün elektrikli arabaları şarj etmek için yeni bir yol sunuyor. Arlanda şu an Elways ve İsveç Taşımacılık Yönetimi arasındaki işbirliğine dayalı bir proje olarak aktivitelerine devam ediyor. Sistem yola gömülü elektrik iletici raylardan elektrikli araçlara enerji aktarımı üzerine kuruludur. Araçta ise her zaman rayla temas halinde kalarak enerji alışverişini sürekli kılan bir iletken kol yer alır. Eroa Darlanda projesinde kısa mesafe yolda modifiye kamyonlar kullanılarak yapılan başarılı testler sonucu kullanılacak araçların ticari kamyonlar olması kararlaştırıldı. Şu an proje kapsamında yeni modifiye edilmiş elektrikli posta kamyonu kullanılıyor. Kamyon, Arlanda Havaalanı Kargo Terminali ve Rosersberg şehri arasında yer alan on kilometrelik bir test pistinde kurulu iki kilometrelik ray üzerinde çalışıyor. Geriye kalan sekiz kilometrelik yol yapımı da bittiğinde kamyon artık kargoları taşıma görevine başlamış olacak. Geleceğin elektrik yollarını inşa ederek Eroa Darlanda fosil yakıtların kullanılması olayını sonsuza kadar ortadan kaldırma amacına katkıda bulunuyor. Gerçekten de büyük bir alkışı hak ediyorlar. B I V B I V Intelligent Speed Bump'la karşınızdayız. Bu hızlı sürücüleri yavaşlatmak adına yapılmış ultra teknolojik hız tümseği güvenli bir sürüş için ihtiyacınız olan her şeye sahip. Hız tümsekleri gereğinden fazla hız yapan araçları yavaşlatmak amacıyla tasarlanmıştır fakat zaten yavaş giden sürücüler için olumsuz etki yaratabilirler. Sıkı durun, artık B I V ile trafik kurallarına saygı duyan insanlar zor durumda kalmayacak. B I V'nin içi harika özellikleri de beraberinde getiren nontontonik bir madde ile doludur.
Bu madde düzeni bozacak fiziksel bir müdahaleyle karşı karşıya kalmadığında her sıvı madde nasıl davranıyorsa o şekilde davranır fakat bunun tam tersi durumlarda bir anda sıvı katıya dönüşerek tümsek halini alabilir. Makul bir hızda seyreden araçlar sıvı dolu platform üzerinden geçerken sıvının katılaşmasına sebebiyet vermeden olması gerektiği gibi dümdüz ilerleyeceklerdir. Fakat trafiği karıştırmak üzere olan yüksek hızlı araçların hiç şansı yok. Sıvı ani bir şekilde katılaşarak platformu aracın hızını kesecek bir tümseye dönüştürür. Böylece sürücüye trafikte nasıl davranması gerektiğiyle alakalı bir nevi uygulamalı öğüt vermiş olur. B I V hız tümsekleri aynı zamanda eskimeye, aşınmaya, vandalizme ve elverişsiz hava koşullarına dayanıklı, çevre dostu bir plastikle kaplıdır. Kimya ve fiziğin işbirliği sonucunda ortaya çıkan bu ürün sayesinde iyi sürücüler keyifle yolculuklarına devam edebilirler. Peki siz bu yol icatlarından en çok hangisini sevdiniz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmında paylaşmaya ne dersiniz?